Yeşil Robot YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Xiaomi 12S Ultra'yı Türkiye'de ilk defa kutusundan çıkartıp Hakkı abiyle birlikte sizlere anlatmıştık arkadaşlar. O videonun altındaki yorumlar gayet güzeldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. O yorumlarda benden şunu istemiştiniz. Oyun performans testleri. Bu videoda hem oyun performans testini yapacağız hem de sentetik testleri sizlere şu an aktaracağım. Arkadaşlar burada bir de Xiaomi 12 var. Bu telefonun içerisinde Snapdragon 8 Gen 1 var. Xiaomi 12S Ultra'nın içerisinde Snapdragon 8 Plus Gen 1 var. Ben bu iki telefonun testlerini yaptım. Antutu sonuçlarına baktığımızda kafa kafaya mücadele ediyorlar. Ancak Geekbench sonuçlarımıza baktığımızda tekli çekirdekte yine birbirlerine yakınlar ama çoklu çekirdeğe geçtiğimizde Xiaomi 12S Ultra burada farkını ortaya koyuyor arkadaşlar. Sentetik testleri ekrana zaten verdim. Şimdi gelin 12S Ultra'nın PUBG Mobile performansıyla başlayalım. Bir tane adam geldi. Şöyle noskop. <laughs> Oho, çok güzel vuruştu. Nereye kaçıyor? Bu arada kıyafeti güzelmiş. Kıyafeti alacağım hemen. Evet dostlar, şu anda Xiaomi 12S Ultra kanlı canlı karşınızda. Arka tarafa baktığınızda kocaman bir kamerayı görebiliyorsunuz. Burası plastik ancak şöyle plastik, kauçuktan yapılma bir plastik. Sesi de şöyle dinletmiş oldum. Leica ile çalışıyor. Ana kameramız şurada arkadaşlar. Bu geniş açılı kamera. Şu altta bir sensör daha var. İçe gömülü. Tabii ki de telefoto lensimiz. Buradaki ana kameramız 1 inç boyutunda ve şuradaki geniş açılı kameramızda da makro çekimler bile yapabiliyorsunuz. Bayağı büyük bir kamera. Her neyse bizim işimiz oyunla. Ekrandan da bahsedeyim. 120 Hz'lik bir ekran tazeleme oranımız bulunmakta. 522 ppi'lik piksel değerimiz var. Ve görmüş olduğunuz gibi FPS'i açtım. Bunu da geliştirici seçeneklerinden Power Monitor'u etkinleştirerek açabilirsiniz. Şimdi oyun açılış hızını her videoda yapıyoruz. Bu videoda da birlikte yapacağız. Burada Xiaomi 12 var. Arkadaşlar biliyorsunuz ikisini karşılaştıracaktım ama PUBG Mobile sürümleri farklı. Yani 12S Ultra'nın global bir sürümü olmadığı için aynı oyunu oynayamayacağız. Şimdi aynı anda bastım ve başlattım oyunları arkadaşlar. Biliyorsunuz PUBG Mobile'de en son bu piramit güncellemesi vesaire geldi ama bu arkadaşta o yok. Çünkü Google Play servislerini desteklemiyor. Biz eski sürümü APK olarak kurduk PUBG Mobile'ın. O yüzden bu animasyonlar vesaire eski sürümden kalma. Bu arada 20 saniye geçti, böyle bir tık beni üzdü. Şu açılış hızı önemli şurası. Yani normal, hani çok da hızlı diyemem arkadaşlar. Tabii ki de oyun performansı önemli. Şimdi sıcaklık değerlerimize ve şarj değerlerimize bakalım. Şarjımıza baktığımız zaman %45'i görebiliyoruz arkadaşlar. Sıcaklığımız peki nasıl? Şöyle hemen ölçüme başladım. 33 derece, 33 sıcak başladık bu arada. 32 derece. Bir de şuradan ölçelim. 33.
32. Ortalamasına 33 derece diyebiliriz. Peki oyunda kaç FPS desteği var arkadaşlar? Ayarlara geldim. Buradan grafiklere geldim. Görmüş olduğunuz gibi yine Snapdragon 8 Gen 1'de olduğu gibi 8 Plus Gen 1'de de 60 FPS desteği var. Lobide de 60 ve Ultra HD ayarları alırsanız 45 FPS'de oyun oynayabiliyorsunuz. Biz tabii ki de akıcı 60 FPS yapacağız ve çok istiyordunuz, Sanhok'a atlayacağız. Sanhok'ta Bootcamp'e atlayacağız arkadaşlar. Haydi gelin videomuza başlayalım. Şu anda Bootcamp'e atladık. Şöyle M4'ümü de çekeyim. Şurada bir takım çatışmalar oluyor. Bu arada 60 FPS'yi çok akıcı bir şekilde hissediyorsunuz. Onu söyleyeyim sizlere. Sıcaklığımızı zaten göstermiştik. 33 dereceyle başladık. Bizim adamlar da buraya gelmiş. Aha, dışarıda adam var. Bu arada ses sistemi Harman Kardon olduğu için ses deneyimi de oldukça iyi. Hatta son sesi alayım ve ben susayım biraz. Şu an son ses. Şöyle ilk killimizi... Allah dur. Bunlar bot. İlk başta gelenler bot. Şurada bir adam var. Bu arada ses bayağı çıkıyor ya. Harman Kardon gerçekten bu telefona bayağı yakışmış arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Birisi bana niye bana şimdi molotof attın hocam? Yakıştı mı hiç? Bu arada şunu söyleyeceğim. O arkadaki çıkıntı var ya arkadaşlar. Böyle elime geliyor. Hani böyle bir rahatsız hissediyor havası veriyor. Ama çok böyle şey değil. Dert edilecek bir durum değil. Sadece o kamerayı orada hissediyorsunuz. Kocaman bir kamera var yani. Şöyle göstereyim. Elim buraya gelince hafiften rahatsız oluyorum. Onun dışında bir problem yok. Oyun gayet akıcı. Hala bir ısınma vesaire görmedim. Allah, 3 seviye kask güzel oldu şu anda. Güzel. Oyunda takılmalar, donmalar da söz konusu değil. Kar 98 hocam gel bakalım. Kar 98'i severim. Şimdi Bootcamp'e atladık sizin isteğiniz gibi. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Diyebilirsiniz ki hani yeni bir hesap açmışsın vesaire. Burada botlar var. Kasmaz diyebilirsin. Arkadaşlar bu işlemci zaten hiçbir oyunda kasmaz. Yani öyle bir işlemciden bahsediyoruz ki şu anda hangi oyunu koyarsanız koyun yani hiçbir şekilde etki etmez. Onun da bilgisini vermiş olayım. Lenovo Y90, Asus ROG Phone 6, Vivo X80 Pro, ondan sonra Xiaomi 12 veya Xiaomi 12S Ultra, bu telefonlardaki işlemciler üst düzey. O nedenle yurt dışı bile alsanız sıkıntı yaşamazsınız oyun performans konusunda. Hayda. 3x spreyim iyidir diyorum hocam. Niye anlamıyorsun? İçeride bizim adamı vurmuşlar.
Allah Allah, ne oluyor? Hocam sen hayırdır ya? Bizim adamı mahvetti. Vallahi bizim adamı öldürdü. Bizim adamı kaldırıyorlar. Tamam. Bu arada hemen bir ara durum değerlendirmesi yapalım dostlar. Şimdi 8 dakikadır oyundayız. Şurada gözüküyordur. Flu bir şekilde olsa da ben size söyleyeyim. Ve şarjımız %45'ti. %40'a düşmüş. 8 dakikada bence çok düşmüş dostlar. Bakalım oyunun sonunda yüzde kaç şarjımız kalacak. Bir tane adam geldi. Şöyle noskop. <laughs> Çok güzel vuruştu. Vallahi süper vuruştu. Dostlar görmüş olduğunuz gibi sol üstte bakın 60 FPS, 59 FPS. Yani ben en düşük burada 57'yi gördüm. 56 şu an tam derken 57, 56'yı gördüm. Bunlar güzel değerler. Hani amiral gemisi telefonların çoğunu inceliyoruz, geliyor ofisimize falan ama böyle 45-50'yi gördüğüm oluyor. 60'ı destekleyip 45 veren oluyor. Ancak şu an Snapdragon 8 Plus Gen 1 iyi çalışıyor. Onun bilgisini vereyim. Ha, ısınma var mı? Evet, şu anda o plastik, yani şu taraf biraz ısınmış durumda. En sonunda zaten bir 40 dereceyi bulmazsak, yani 38-39 görürsek iyidir. Ama 40'ı vesaire geçerse o yandık valla. Çünkü hatırlar mısınız bilmiyorum ama 10T Pro'nun PUBG testini yapmıştık. O video da güzel izlenmişti. 44 dereceyi görmüştüm ben. 44. Aha. Bir dakika, ekrana bakıyorum. Ha, bot zaten. Bak adam nereye kaçıyor. Bu arada kıyafeti güzelmiş. Kıyafeti alacağım hemen. Vallahi güzel kıyafetmiş hocam. Şöyle de gösterelim. Sevdim. Bu arada telefonun elde tutuş hissiyatı da oldukça iyi. 6.73 inç büyüklüğünde bir ekran var ve bu ekran AMOLED. Hocam bir şey anlatıyorum ama. Hani bir tane video var ya, Samet bir şey diyorum abisine. Onun gibi oldu. Bak ben vuruyorum, adam geliyor loot yapıyor ya. Gel gel loot'a çok gel. Sinir oluyorum böyle adamlara. Bundan sonraki vuruşlarımı Kar 98'le yapacağım. Yaklaşık 15 dakika oldu. Şu anda 16. dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Niye vuruyorsun bana? Neyse, seni öldürmeyeceğim. Bu oyun az kill aldık. Mesela geçen oyunda ne vardı elimizde? Lenovo Y90 vardı. Honor Magic 4 Ultimate vardı. Onlarla falan 20 kill almıştık. Sanhok'ta çok çabuk tükeniyor. Millet hemen ölüyor ya. Ben mesela şeyi daha çok seviyorum. Livik'i daha çok seviyorum. Livik hemen bitiyor. Orada güzel oluyor mesela. Yani PUBG Mobile'de koştuğum kadar gerçek hayatta koşsam Hüseyin Bolt falan olurdum herhalde. Mesela PUBG Mobile'de o var mı ya veya Steam PUBG'de? İşte koşma mesafen. Valla güzel bir istatistik olur. Mesela oyunda atıyorum 130 bin kilometre koşmuşsun. Abi benim bir arkadaşım var. 7000 saat oynamış oyunu. 7000 saat.
7000 saat.
7000 saat kaç gün yapıyor bu arada?
Senin için hemen hesaplıyorum.
Hemen hesaplayalım abi.
291 gün.
Ne diyorsun abi? 291 gün mü?
Neredeyse bir yıl hiç kalkmadan oyun oynadığını düşün.
İnanılmaz. Vallahi şu an şok içerisindeyim. Peki mesela dostlar sizin kaç gün vardır böyle hesaplama yapsanız? Bunu yorumlar kısmında bir yazar mısınız? Bu arada telefonda jiroskop desteği var. Bilginiz olsun. Liquid Cool 3.0 teknolojisini de kullanıyor. Kendini güzel bir şekilde soğutuyor. Bunun da bilgisini vereyim. Son adam neredesin? Hadi bakalım çık ortaya. 20. dakikanın içerisindeyiz dostlar. Şarjı çok merak ediyorum. Bakalım kaça düştü. Ve sıcaklık da rahatsız etmiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, son adamı gördüm. Şöyle biraz geri çıkacağım. Çünkü şurada. Tepeden vurmak istiyorum onu. Evet, bitti. Dostlar Xiaomi 12S Ultra valla canavar. Kameraya bakar mısınız ya? Şu sesi biraz kısalım. Peki ana menüye geldim. Hemen şarjıma bakıyorum. %36, yani 20 dakikada %9'luk bir kayıp yaşamışız dostlar. 45 ile başlamıştık biliyorsunuz. Kronometrem zaten burada. Yani 20-21 dakikadır oyundaydık. Şimdi sıcaklığa hemen bakalım. Hemen ölçüyorum. 36, 37, 37, 37.6 güzel. Sıcaklık değerlerimiz gayet normal ama şöyle söyleyeyim, 2-3 saatin sonunda, yani 2-3 saat oynarsanız belki bu durum 40'a falan çıkabilir arkadaşlar. Onun dışında bu değerler şu an oldukça iyi. %9'luk bir kayıp var bir oyun için, bence yeterli bir seviye. Gelin videoyu kapatalım. Evet dostlar, sizlerle birlikte Xiaomi 12S Ultra'nın PUBG Mobile performansına yakından baktık. Neler düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz dostlar kanala önce bir abone olmayı ve aşağıdan bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınıza öncelik veriyorum ve yorumlarınızı okuyup ona göre video çekiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.